Pamuk.
Oraya değil de çimleri bıraksana.
Berat kaydıraktan mı kaydıracaksın?
Evet.
Kaydırsın. Hadi kaydır bakayım.
Haydi Pamuk. Şimdi kay.
Gel Pamuk gel. Gel, korkuyor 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 Berat korkuyor Berat.
Kayar kayar dur.
Berat korkuyor ya.
Aman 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 aman.
<laughs> Tamam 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 korkar ya. Şey yapmıyorum Berat.
Ben de geliyorum.
Gel pamuğun üstüne düşme, dikkat et. Hı.
Kes. İlk defa parka mı geldin sen?
Gezsin bence, şey yapmayalım Berat.
O zaman bırak. Hadi Pamuk.
Bir etrafı keşfetsin, bir kuşları görsün.
Sinek gör.
Kuşları görünce şimdi Allah. Zaten atılır. Bakalım şimdi ne yapacak?
Yo ben tasmayı tutuyorum ya, o gezemeyecek onu sanıyor. Ben bıraksam geçer.
O kö...
Bırak.
Diyor ben neredeyim acaba ya? Burası neresi?
Bırakayım mı bir?
Ha?
Bırakayım mı?
Bırakma. Gidebilir Berat belki. Bir gezsin bakalım. Gez Pamuk gez.
Gel gel.
Gez bakalım. Uy seni yerim fıstık.
Gel gel gel. Gel.
Pamuk bir bana bak bakayım. Pamuk sen nereye geldin?
Pamuk.
Nereye geldin Pamuk sen? Gel, gel kızım gel. Gel. Gel yanıma gel. Tasması da pek güzelmiş, pembe pembe.
Ah! Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Pamuğu sallayacağım.
Evet. Bizi sallasana baba Pamuk.
Hı?
Pamukla bizi sallasana.
Pamukla seni sallayayım. He, olur. İndir onu da. Tamam. Şu ipi, ipi de al. Tamam.
Dur ipi bir yere bağlayayım mı?
Yok yok bağlama.
Yok yok bağlama.
Sen pamuğu tut. Abisi salla şimdi.
İpi de tut.
Hadi bakalım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. <laughs> Gözlere bak, gözlere bak. Gözlere bak, gözlere bak. <laughs> Kuş mu gördü?
Anam kuş gördü. Kucağında.
Görmedi. Şu an şaşkın şaşkın bakıyor ben ne yapıyorum diye. Tamam fazla hızlı da sallama. Gözlere bak, gözlere. <laughs> Göz, Berat gözlere bak, gözlere.
Hadi gel çimleri bırakalım bakalım ne yapacak.
Çimlere bakalım ne yapacak çimlerde. Hadi gel.
Abi siz pamuğu alın ha. Sen al pamuğu.
Tamam hadi bakalım.
Kapının, kapının önündeki çimlere gidelim.
Tamam.
Bırak bakayım. Heh.
Hadi bırak.
Bakalım çimlerde ne yapacak?
Ben tutayım mı?
Tut. Uş. Sen neredesin kızım? Nereye geldin sen? Dışarı mı çıktın? Seni yesinler. Bakıyor şaşkın şaşkın. İlk defa evden çıktı Pamuk.
İlk defa çıkmadı.
Pamuk.
Almıştın ya bugün burada.
Ha bugün burada tamam.
İşte ilk defa tasmayla gezdiriyoruz.
İlk defa tasmayla gezdiriyorsun. Onu diyecektim ben. Şaşırdım. Neredesin benim kızım? Nerede benim kızım? Nerelere gelmiş? Nerelere gelmiş?
Nerelere gelmiş?
Oy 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 oy.
Ee Pamuk şimdi delik deşik olacak sineklerden. Yok ya o delik deşik olmaz.
Sineklerden mi?
Sinek bir görsün o sinekleri.
Sinekler bir şey yapmaz ki Pamuk'a. Pamuğun tüyleri var çünkü. Değil mi Pamuk?
Ya yapar ama sokabilir ama görünmez yani.
Dur bakalım nereye gidecek.
Tüyleri olduğu için.
Gez Pamuk gez. Dolaş. Heh. Keşfet etrafı.
Pamuğun o zaman eve gidince patilerini yıkayalım, pis, pis olur.
Yıkayacağız tabii ki. Ya da ıslak mendille de silebiliriz Berat. Değil mi? Olur mu?
Aa, pamuğu akülü araba, arabayla gezdirsen.
Heh. Aa, olur valla.
Hadi.
Hadi. Koş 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 koş. Akülü arabayla gezme zamanı. Yaşasın. Tamam hadi bakalım. <laughs>
Çekin.
Oy oy.
Pamuk çocukla bu akülü arabayla geziyor ya.
Gel. <laughs> Allah aşkına bak ya. Ya bir şey diyeceğim ben.
Ha.
Melisa'nın kedisi var ya, Minnoş.
Evet.
Az önce onu da gördüm, pencereden bakıyordu. Bakalım pencereden gözüküyor mu?
Hadi gidip bakalım.
Hadi gel. Minnoş'a da bakalım. Devam.
Hadi bakalım.
Devam devam devam. Şu yandan bakacağız.
Ha.
Hiç de korkmuyor Pamuk ha. Dur bakayım. Berat dur bakayım dur. Berat. Dur bakayım Minnoş burada mı? Minnoş. Minnoş. Pis, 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 pis. Minnoş. Burada mısın? Minnoş. Pis, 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 pis. Minnoş. Yok.
Aha başka kediler var.
Başka kediler. Aman.
Ana!
Oy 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 seni yerim.
Anam! Baba baba baba.
Sen ne yapıyorsun orada? Heh.
Pamuk onu görse şimdi haşlar.
Pa- Pamuk onu.
Kedicik sakın aşağı inme. Pamuk seni haşlar.
Pamuk onu görürse haşlar valla.
Şey ben tasmasını bağladım ama daha uzaklaşamaz.
Evet, çok güzel yaptın.
Uzaklaşamaz yani.
Biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Evin oraya gidelim Berat. Bu kedi Pamuk'a saldırabilir. Pamuk da ya da buna saldırabilir.
Geri vitese tak dön.
Geri vitese tak dön hadi.
Geri vitese mi?
Evet.
O zaman şuradan döneyim, orada boşluk var ya. Yoksa ben buradan dönemem, zor olur.
Tamam hadi oradan dön gel.
Zaman kaybetmeyelim. Hadi hadi gelin.
Minnoş yatıyor herhalde. Berat kedi sizin peşinizde, haberin olsun.
Nasıl yani?
Sizin peşinizde dolanıyor.
Nerede?
Arkadan geliyor.
Baba.
Dön buradan.
Bir çarpsak Pamuk var ya havaya uçar. Pamuk o. Ne yapıyorsun? Evet biz gidiyorum.
Pamuğu bırakalım mı eve?
Salıncakta sallayalım mı?
Yok.